Selamünaleyküm abi.
Selam Mahsun dost.
Hayırdır abi? Arap Baharı mı?
Yok. Üçüncü nesil kahveymiş.
O nasıl bir şey?
Ya vay vay varmış.
Vay vay.
Ve internet.
Ha.
Bir de üstelik self servistir ha. Vatandaş kendi parasıyla ırgatlık etmeye bayılıyor.
Demokrasi. Halkın kendi kendine gelin güvey olması. İyi bir şey yani.
Mahsun yoldaş. Ya geçenlerde sizin oralarda silahlı külahlı bir vukuat olmuş. Hayırdır inşallah. Seninle bir alakası?
Bitsin de. Bitsin de. Siyasi abi.
Değil mi?
Hedef bendim. Sana bir şey diyeyim mi abi? Dur. Anadolu yakasında kartlar yeniden dağıtılacak. Aramızda.
Eyvallah Mahsun.
Eyvallah.
Mahsun yoldaş. Ya bu senin örgütün fraksiyonu neydi?
Fraksiyon.
Ha.
Şey abi. SSD işte. SSD. He.
SSD. O nedir açılımı?
Sike sike devrim.
Bayağı iddialı bir örgüt.
Vay Coşkun abim.
Lan Karabatak neredesin günlerdir? Ne oldu kira?
Sen söylemeden ben sana söyleyeyim. Param toplu bir şekilde bugün veya er geç yarın. Sen de abi.
Bırak ulan koy koyu vereceksin tabii. Bana bak anahtarı ver, adamlar eşyalarını yerleştirecek. Üniversiteye kayıt yap.
Abi polis abi ceza yazıyor abi. Trafik oldu abi. Polis abi ceza yazıyor abi. Gitmiyor. Evet gitmiyor.
Bak zopalatma kendini, gelecek o kira.
Hiç sıkıntı yok abi. Yamuk gözlüğünü siktiğim. Kiraya çık inşallah. Namussuz.
Gene neye karnı ağrımış bunun? Ha?
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Hı.
Coşkun abi bence ajan.
Bize de öyle geliyor.
Sabahtandır bakıyorum senin kafandaki tilkileri ben anlayabiliyorum. Bir bacaklarını kıracakmışsınız gibime geliyor. Öyle hissediyorum. Bilmiyorum ama yani.
Merak etme. O da listede.
Listenin başında olmalı o.
Evet, olmadı listenin başına alırız onu da.
Evet abi. Kırın abi adamı. Bilsin yerini bilsin yani. Şunlara bak sanki bedava dağıtıyorlar. Ne kadar da mutlular. Ulan var ya.
Onların da günü bitecek be Mahsun yoldaş.
Beyaz yakacıların değil mi?
Ha, bitecek, bitecek. Bak, bak, bak. Kendisi aldı, kendisi getirdi, kendisi oturdu, kendisi karıştırıyor, kendisi içiyor.
Bir de bulaşığı yıka tam olsun ama değil mi?
He vallahi ha.
Değil mi?